Denizlerde 15 Nisan'da başlayan dip trol ve gırgır ağlarıyla avcılık için genel av yasağı 1 Eylül'de sona erdi. Deniz suyu sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesiyle balık çeşitliliğinde azalma gözlendi. Rize'de sezonun erken kapanmaya hazırlandığı belirtilirken tezgahlarda her gün azalan palamut ve hamsi yerini diğer balıklara bıraktı. Rize'de balık tezgahlarında hamsi, istavrit ve barbunun kilosu 150, mezgit 300, tirsinin kilosu 100, levreğin kilosu ise 350 liradan satışa sunuluyor.
Hava sıcaklığı, daha hava sıcak olduğu zaman balık ürünü biraz düşüyor. Ama denizin en güzel balığı başladı. İstavrit balığı, denizin kuru fasulyesi derler Rize'de. Şu anda bundan devam ediyoruz. Mezgiti var. Barbun mevsimi şu anda başladı. Barbunun sezonu yağlı olur, lezzetli olur.
Tezgah çok canlı. Nihayetinde burası Rize, balığın en iyisi, en tazesinin olduğu bir memleketteyiz. Biz de bu memlekette olmamızın yani faydalarından bir tanesi de taze balık yiyor olmamız. Valla hamsi de güzel, mezgit de güzel. Bugünlük hamsi, yarın bakacağız.